Evet, güne mükemmel bir şekilde uyanıyorum. Baksana ya şu, şu oyunculuğa bak ya. Ne kadar gerçekçi oynuyorum. Tabi aslında böyle olmuyor. Video için bayağı bir uyanmış rolü yapıyorum. Kameraya bakıyorum ve kameraya bakmamalıydım.
Şimdi böyle işe.
Sonra elimi yüzümü yıkıyorum. Şöyle bir kendime geliyorum. Ardından bilgisayar başına geçip sizlerden gelen güzel yorumlara bakıyorum, yanıtlıyorum, kalp atıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Like atmayanlar like atabilir aşağıdan. Biliyorsunuz ki bir de canlı derslerimiz oluyor. Ardından canlı dersime giriyorum. Yani benim için bu canlı dersler ortalama saat beşe doğru bitiyor. Veya beş gibi. Dersler bittikten sonra biraz takılıyorum. Tabi molalarda da böyle boş boş duruyorum. Bu arada müzik dinliyorum aynı zamanda ve size ne dinlediğimi göstereceğim. Bakın görüyorsunuz, Spotify'da da varız. Evet, her yerdeyiz.
Değişemem ben buyum, değişmez işim budur. Çabalarım zirveyi bulur.
Ve biraz daha. Sonrasında videomuzun montajına geçiyorum. Biliyorsunuz ki salı, perşembe, cumartesi ve ekstra bazen de pazar günleri video geliyor. Bunları yetiştirmeye çalışıyorum sizler için ve bu arada montaj yaparken limonlu soda içmesem olmaz. Limonlu soda en sevdiğim şey. Hele hele montaj yaparken, bu videoyu montajlarken de limonlu soda yanımdaydı. Küçük resmimizi yapıyoruz ardından. Videomuz renderlanırken biraz da boş durmuyoruz. Akşamları da canlı yayın açıyorum. Yine o şekilde sizlerle bazen Discord'da sohbet edip, muhabbet edip oyun oynuyoruz, takılıyoruz. Canlı yayınlarımıza da gelebilirsiniz. Bir günüm bu şekilde geçiyor. Yani çok bir özelliği yok aslında ama tabi bu hafta içi olan bir durum. Hafta sonu daha boş geçiyor günüm.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Like atalım. Nasılsınız arkadaşlar? Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Aleyküm selam. Yayınımıza like atmayı unutmayalım arkadaşlar.